Her yıl aynı dönemde yapılıyor bu uyarı. Aldanmayın. Konu Kasım indirimleri. Bunu hakkıyla yapan tüketiciye gerçekten indirimli alışveriş fırsatı sunan firmalar var. Bunu söyleyelim ama fırsatçılık yapanlar da var. Siz siz olun, bu dönemde neyi nereden ne kadar aldığınıza lütfen çok dikkat edin.
Kasım ayı geldi. Alışveriş yapıyor muyuz?
Yapıyoruz tabii ki. İndirimleri bekliyoruz.
Bence tam tersi, fiyatlar şişirilip indirim varmış gibi gösteriliyor ama aslında hiçbir indirim, hiçbir düşünülme yok.
Yıl sonu yaklaştı. Meşhur Kasım indirimleri başladı. Ama bu fırsattan yararlanırken dikkat edilmesi gereken en önemli nokta fırsatçıların tuzağına düşmemek.
Kasım ayı fırsatlar ayı olarak değerlendiriliyor. Hem satıcı için hem tüketici için ama aynı zamanda dolandırıcılar için de.
Kasım ayı indirimleri başladı. İşte bu cümleyi her sene duyuyoruz. Kimi internetten, kimi mağazadan alışveriş yapıyor. Peki gerçekten indirim var mı? İşte ayrıntılar.
Hiç unutmamak lazım ki tüketici 500 liraya satılan bir ürünü önce 1000 lira yapıp sonra %50 indirimle 500 liraya aldıysa aslında o 500 liradan %50 indirim almaya hak kazanmıştır.
Önceden favorilerimdeydi ürün. Aslında ürünün fiyatı 300 küsür bir şeydi. Ben aldığımda 475'ten 400'e düşmüştü.
Peki indirimli alışveriş yaparken mağdur olmamak için nasıl bir yol izlemek gerekiyor? Ticaret Bakanlığı bu dönemde titiz bir takip yürütecek.
Satıcılar aynı zamanda indirimin başlangıç ve bitiş tarihlerini belirtmek zorunda olduğu gibi fiyat etiketine indirimden önceki esas alınan fiyatı da mutlaka yazmak zorundalar.
Ve elbette indirim aldatmacasının cezası da olacak.
Bu yerel bazda yapılıyorsa 85 bin lira civarında bir cezası söz konusu. Eğer bu tüm Türkiye ulusal bazda yapılıyorsa 10 katı, yani 858 bin lira gibi rakamlarla idari para cezaları uygulanıyor.
Ama tüketicilerin de dikkat etmesi gereken noktalar var.
Özellikle sosyal mecralardan alışveriş yapanlar dikkatli olsun. Çünkü bu efsane indirim yalanı altında aslında sahte ürünler piyasaya bol miktarda sürülüyor. Bilinmedik yerlerden alışveriş etmesinler.
İndirimler genel olarak yıl içerisinde zaten çok sık yapılıyor ama Kasım ayında yapılan indirimlerin inandırıcı yani gelmiyor.
Şikayet de çok kolay. Alo 175 tüketici hattı 7/24 ihbarda bulunabilir.